Birine baktım öyle. Birine baktım yine öyle. Şimdi kitapları ben bakana kadar o benim yanımdan ayrılmış, 50 metre uzamış benden. Fatih'in kapısının yanına varmış. O adam bir baktım, geldim orası doğru gidiyor aşağı doğru. Ulan dedim bu keramet de başka bir şey daha da gideyim şunu dedim.
Buyur abi. Kesene bereket. Afiyet olsun.
Yapşı. Ondan bir şefaat dediğim falan dedim. Ha bakalım şimdi geldim adamı kaybettim şimdi. Velhasılı yok. Ha diye aşağı Rişadiye telinin. Ha bakalım orayı kıdandım koşum gencin o zaman. Oradan geçenle göreceksin orada. Velhasılı geldi millet geldi geçti girdi gördüm. Velhasılı kitapla böyle bize kaldı. Sözler, tesbihat vesaire içerisinde vardır anne mi? Velhasılı.
Demek esas Üstad Bediüzzaman'mış.
Ha?
Demek esas Üstad Bediüzzaman'mış.
İşte, tabii tabii.
Siz baktınız. Bütün kitaplarda Bediüzzaman ismi.
Bediüzzaman Said Nursi yazıyor anlayayım mı?
Said Nursi. Elhamdülillah.
Velhasılı galiba biz ufak suallarda onları ezberledik işte. Ondan sonra öyle bir halla geçti. Bediüzzaman'la galiba bir daha görüşemedik.
Fatih Camisi'ndeyken gördünüz öyle mi? Fatih Camisi'ne geldiğinde.
O kitapları
Zaten görüşemiyormuş. Hacı abi zaten gidenler görüşemiyormuş ya.
Zaten
Üstad'dan siz hediyeyi almışsınız. Al beni burada gör.
o şey anlayamadım ama ben kitapları ne zaman vermiş?
O şey, üstadın talebesi, sır talebesi dedi ya. O vermiş.
He, Zübeyir hı,
Beni görmek isteyenler kitaplarımı açsın
Benim kitaplarımı okusun.
işte Abdurrahim diyelim ben işte.
okusun. Abdurrahim. İşte ismini hatırlayamıyor da üstadın sır talebelerinden biri.
hı,
Aha.
hı.
Siz onu kaybettiniz cami girişinde.
Ha?
O talebesini kaybettiniz sonra.
İşte burada kaybettik karını biz.
Siz sonra